Herkese merhabalar. Tıkanmış bir nozzle nasıl açılır? Lafı uzatmadan hemen başlayalım. Öncelikle nozzle'ımızı yerinden çıkarıyoruz. Siz bu aşamada dikkatli olun çünkü nozzle'ı sıcakken çıkarmanız ve sıcakken takmanız gerekiyor. Elinizi yakmayın. Nozzle'ım çıktı. Nozzle'ı bir pense yardımı ile veya bir keski yardımı ile tutuyorum. Ardından bir çakmak yardımı ile nozzle'ı ısıtıyorum. Bu işlemde lütfen dikkatli olun çünkü sağlığa çok zararlı bir işlem. Nozzle'ın içinde kalmış plastiği yakıyoruz. Bu dumanı asla solumayın ve mümkünse bunu açık alanda yapın. Bu işlemden sonra gördüğünüz gibi nozzle'ımız açıldı. Peki nozzle niye tıkanır? Kalitesiz nozzle'lar buna yol açabilir. Veya bayatlamış filament kullanmayın. Baskı sıcaklığınızı iyi ayarlayın. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.